Buradan Şırnak Belediyesi'ne seslenmek istiyorum.
Şunu.
Evet, bana sürekli mesaj atıyorsunuz. Ramazan Bey borcunuzu ödeyin diye. <laughs> evet, bak burada yani. İç harcını hazırlıyor Efe.
Efe öyle mi kesilir oğlum?
CZN Efe.
Bekle.
Oğlum bana bakıp gülerek kesme. Hepsini balta balta kestin.
Efe ilk defa bir yarışmayı kaybedeceğiz gibi hissediyorum ha.
Ben de.
Oh canıma da değsin.
Rüya zamana karşı da...
Oh.
Herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Sushi, çiğ köfteden sushi yapacağız. Bakalım.
Ben bir saniye. Ben Rüya Sedalı, bu da Başak Sedalı.
Neyse, neyse, neyse diyoruz. Şimdi başlıyor, başlıyor. Sen söyle, sen de.
Malzemelerimizi söyleyelim arkadaşlar.
Söyle.
Doritos'umuz var. Bu arada ne Başak ablanız ne de Can abiniz önceden çiğ köfte sushi tatmamış. Ben de bu yüzden challenge yapmaya karar verdim. Bakalım hangisi daha güzel yapacak. Ha, kim ta- te- test edecek bunu? İçeride iki tane minik köylü var ve Tubi var. Onları çağıracağız. Görüntüyü görmeyecekler. En son onlara sürpriz olacak. Hangisi güzel derse o kazanıyor.
Tamam. Kızlar erkekler yapıyoruz yine.
Kazanan kazanan kaybedene 500 lira veriyor.
Arkadaşlar bu arada bir şey sormak istiyorum. Siz hiç daha önce böyle çiğ köfte sushi yediniz mi? Ben hiç denemedim. Deneyenler ve benim gibi hiç denememiş olanlar beni hıçkırık tuttu. Yorumlara yazsınlar.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Buradan Şırnak Belediyesi'ne seslenmek istiyorum.
Şunu.
Evet, bana sürekli mesaj atıyorsunuz. Ramazan Bey borcunuzu ödeyin diye. <laughs> evet, bak burada yani bak. Bak Şırnak Belediyesi burada görüyor musun? Şırnak Belediyesi bana sürekli beni Ramazan diye biri sanıyor ve bo- borcunuzu ödeyin diye bana...
evet. Senin benim yine boşlaktın kesin
Benim Şırnak'ta bulunmuşluğum yok, borcum da yok. Düşün yakamdan ne olur.
Şimdi şöyle söyleyeyim zaman veriyorum. Bakın saat şu an tam 5.
Beş.
Saat 5'i 5 geçe süreniz bitiyor. 5 dakikanız var.
Oo benim ne beşi?
5 dakika ne sanıyorsun? Pişirmeyeceksin, hazırlıyorsun. Süreniz başladı. Evet.
Rüya sen bir tane çiğ köfte al onu şey yap tamam mı?
Ne, ne, ne yapacağız biz bilmiyoruz şimdi şu çiğ köfte.
Ben salatalığı ayarlıyorum.
Anne nasıl süreceğim ben bunu?
Oo bırak bırak bırak. E, aa. Rüya elinle yapacaksın tamam mı?
Bak bak yapan biri var.
Bak baban yapıyor böyle böyle tamam mı?
Tamam.
Tamam iyice. İyice çok bir tane iyice yırtmadan böyle böyle.
Efe bir şeyler yap oğlum şunu böyle kır.
Bir tane çok.
Tam bak bak ben beni dinle.
Şimdi ben bunu açacağım. Sen bunu böyle vur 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 vur
Elini kaldır aç.
Öf!
kır.
Anne bir tane az gibi.
Hepsini mi kırsaydık ya
Bence
Yeter yeter çok
acaba?
hepsini kırmayın ya.
yapma.
Böyle alsın eliyle sıksın.
İki al maksimum ama şey yapma.
Ha tamam hep birazcık elini al. Hepsini şey yapmayalım.
Tamam iki maksimum.
Yedirin onu öyle kalın tabak halinde olmamalı biliyorsunuz değil mi?
Bilmiyoruz. <laughs>
Birinci mi?
Daha da yedir böyle elinle daha da yedir.
Daha da ince.
Ha yedir. İyice böyle ez ez sür böyle sanki çoko krem gibi.
Hep bana pis işleri yap.
Ha ezeceksiniz o ne öyle ya katman. Öyle sushi mi olur?
Neydi bir tane çiğ köfteci Ali Usta mı vardı milleti azarlayan?
Efe bak orada tabak var.
Onda mıydı?
Evet a- öyle bir şey vardı değil mi? Kapalı çarşıda bir usta.
Aynen.
Anne biraz daha ver ondan.
Bağırıyor daha da insanlara böyle. Sana bu kadar yeter.
Vallahi bilmiyorum siz bu gidişle çiğ köfteyi bitireceksiniz sadece Dün ne yaptığınızı da anlamadım.
Ama bu, bu öbürüyle mi yapsak acaba ya? Efe bu ezilmiyor. Bunlar.
Derya teyze bizimki oluyor ama.
Bu ne? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Elinle etsene onu.
Bak şöyle diyeyim evet bak Rüya bak böyle ez böyle ha bak ha böyle yedir her yere bak.
Kaç tane yapacağız?
Babanınki bayağı şey fena.
Ez ez geliyorum Rüya ben şimdi sana yardım edeceğim.
Ha.
Fena derken iyi mi yani?
Kardo ne yapıyorsun ya?
Hayır yani kötü.
Ha böyle essene Kardo elinle. Ha. Böyle her yerin.
Ya baban kaç tane kullandı ya? İki.
Evet. Sen, sen kaç tane kullandın Kardo?
Ben üç tane mi? İki mi? İki mi?
İki iki.
Bana bırak şimdi geldim.
İki, iki.
Yüzüklerimi çıkartıyorum ve izleyin beni.
Ne yapacağız biz ya?
Ver.
Efe salatalık soy bir şey yap.
Yandık. Efe sen ne yapıyorsun Efe?
Anne sen buraya yani şuraya da sana böyle aralara falan yedirirsin ya.
Bak bana, bana bunu verdi. Babası
Nasıl doğru? Bu kadar yeter Doritos.
O kadar ne yetecek? Ondan daha fazla lazım.
Doritos vereyim.
Buyurun açılmış bir tane var. İki tarafta kullanabilir.
Açılmış varsa biz de alalım onu.
Ya bana da da.
Rüya beni dinle.
Ben
Ha.
Tamam tamam o az zaten.
Ateşe düştü. Ya bu olmuyor. Ne demek istedikleri
Oh my god.
Ne yaptığınızı hiç... Heh.
bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Rüya yemeyeceğiz.
Bunun hepsini böyle mi ya- yapacak mısın onların hepsini mi?
Yani her tarafına yaparsan iyi olur.
O zaman daha çiğ köfte kullanmam lazım.
Sen sonuncu çiğ köfteyi alabilirsin. Üç tane çiğ köfte aldın. Ne yapıyorsun ya?
İki.
İki mi aldım, üç mü bilmiyorum ya.
Üç.
Üç aldı.
İki ya.
Onlar nasıl yaptı?
Üç aldı. Onlar daha üçüncüyü daha yeni aldılar.
Hayır iki.
İki mi?
Biz de iki almış olmayalım.
Annen üçüncüyü aldı.
İki iki.
İki almışız biz de.
Bak bak bak. Eli nasıl hamarat görüyor musun?
Nasıl yaptın?
Yediriyor.
Benim kayınvalidem Mardinli arkadaşlar.
İki bir şey söyleyeceğim. İki. Anne.
Çiğ köfte pişirdim.
Anne.
Ayağa kalkmak istiyorum.
Ben e, bazılarını ikiye böldüm o yüzden şu an üç gibi.
Senin kayınvaliden Mardinli onun oğlu burada ne?
İki.
Hayır öğrenmiyorsun değil. Hallediyorum.
Efe ilk defa bir yarışmayı kaybedeceğiz gibi hissediyorum ha.
Ben de.
Oh canım bana değsin.
Rüya zamana karşı da yarışıyoruz.
Oh.
O yüzden hızlı ol tamam mı bebeğim?
Oo, çok az vaktiniz
Oo bayağı zaman geçmiş dayı.
Geçmiş mi?
kaldı.
Aba.
Üç dakikanız var sadece. Yapabildiğiniz kadar iç harcını hazırlayın bence.
İç harcını hazırla Efe.
Bence de artık içe geçelim.
İç harcı nasıl oluyor?
Anne işteyiz ya biz zaten.
Bu gece oyunuma.
Yani.
Anne tamam mı burası?
Niye sıra gecesi? Biraz daha biraz daha yap.
Hiçbir şey olmadı bunda.
Efe ne yapıyorsun?
İç harcını hazırlıyor Efe.
Efe öyle mi kesilir oğlum?
CZN Efe.
Bekle.
Oğlum bana bakıp gülerek kesme.
Hepsini balta balta kestin.
Nasıl yapmamız lazım?
Anne ne yapıyor? İçini hazırlıyorum şu
Heh tamam.
Efe oradan
anda.
İç harcı hazırlıyor.
birkaç tane alsana oradan. O taraftan.
Bak iyi gidiyor. İnan iyi gidiyor.
O taraftan al al o taraftan al bu taraftan al.
Ya hayır ya.
Vallahi Derya.
Hayır.
Hayır!
Ya bizim aa buldum.
Salatalığı aldı.
Ya Rüya salatalıkları ver.
Bizim. Veremem.
Bizim ya.
Bunlar bizim. Doğru, soyma doğruluk.
Tamam efendim. Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Bunları böyle böyle koyar çevirirsiniz zaten.
Şimdi tersini mi çevirelim sen?
Bir şey söyleyeceğim. Aklıma bir şey geldi sizinkini diye.
Başak bir şey diyeceğim tamam da sen a- a- arkasına hiç şey koyma.
Ya
Allah! Efe alamazsın.
Nerede bu?
Sizin değil onlar.
Tamam.
Nereden buldum ben seni?
Başak arka tarafına cipslemedin. Nasıl saracağım?
Yapacağım en son. Şu anda bunu yaparsam cipsin hepsi yere düşecek geri. Çevireceğim ya.
He.
Çevirdikten sonra yapacağım o işlemi.
Bir dakikanız kaldı.
Anne bir dakikamız kaldı.
Rahat ol.
Ne yapıyorsun? Ya.
Efe bırak artık alamazsın.
Tamam tamam bırakın başka alamayız.
Kullanamazsın.
Evet bunları cipsleyelim şöyle.
Başka alamayız ya aldılar.
Ha.
Öyle değil bence.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Ee, her şeyi elimle halledeceğim ya mecburum.
Tamam.
Ya ne yapıyorsunuz? Sizden hiçbir beklentim yok. Başak bu şeye burger sos döküyorsun unutma.
Ondan koyacağım.
CZN çiğ köfte.
Rüzgar ablacığım bizi seç. O kadar ellerimi cipsledim senin için.
Aa. Şimdi bunu ters çevirecekmişiz.
Emir, Rüzgar sizi seviyorum.
Anne çok güzel oldu canım çekti. Şimdi Derya geldik zurnanın zırt
Ben Şöyle o zaman böyle
Zırt dedi.
dediği yere.
Zırt dedi.
Bence içine de koy Başak ya güzel olur.
Azıcık koyalım.
İçine bütün bütün de koyabilirsin.
Yok olmaz.
Ha?
Olmaz.
Ne yapacağız?
Çeviremem o zaman. Tamam yeter. Şimdi biraz.
Rulo yaptıktan sonra mı Başak yapacaksın? Rulodan sonra mı batıracağım, bulayacağım?
Evet.
Hadi bir, bir üç dakika daha verdim ya.
Çok dikkat.
Bitiremediniz ikiniz de çünkü.
İkiniz.
Evet siz de bitiremediniz onlar da bitiremedi.
Sos bul Efe sos sostan yürüyeceğiz. Sos ayarla.
Bu arada sizinkinden daha iyi olacak gibi.
Bence de.
Çok iyi olur.
Şimdi Rüya.
Şimdi.
Görünüşü önemli değil ki. İçi önemli asıl bunun.
Rüya ne yapacağız biliyor musun? Şöyle bir deneyeyim.
Öyle biz yemek için
Şimdi.
Yara vardı parmağımda yanıyor şu an.
Em, şu sostan biraz koyalım mı efendim?
Rüya buraya buralara bu, bula şimdi tamam
Hı?
Koy koy.
mı ondan?
Hı.
Peki bütün çiğ köfteleri koyalım bence öyle yiyelim.
Tadım testi.
Hı, koy.
Kenarları alıyoruz.
Hı hı.
Hı hı diyor bir de ya. Hı hı diyor.
Anne bizim çok kötü olmuş.
Tamam.
Ee, duymadım.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Efe başka ne sos koyalım?
Heh, sıkıştırın onu öyle, sıkıştırın.
Limon limon.
Limon. Oh.
Derya bir şey değil mi?
Hah, bayıldım.
Gerçekten lezzetli oldu. Tatmak ister misiniz?
Hmm. İstemeyi bizimkisi var.
Siz sos döktünüz mü?
Başka ne sos? Efe?
Başka sos yok ki. Direkt sos kalmadı.
Sonra bu ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Bunu ne?
Malzemeyi o kadar çok koymayın.
Acı
Beni dinleyin.
Hmm.
sos koymuyor.
Bakın size ilk defa yardım ediyorum. Çeviremeyin. Ondaki Adana dürüm gibi
Çevir
Çevireyim mi?
oldu.
Çevir.
Ne yaptın sen öyle?
Çevirdim dayı.
Urfa dürüm yaptın.
Al bakalım şunu.
Hah. Nasıl kes?
Zurna dedim. Efe biraz.
Son 30 saniye.
Ver ver şunu şey keseceğiz.
30 29
Ha.
Ver ver ver. Şunu böyle keseceğiz.
28 27 26
Hayır gel yardım et.
Çatal getirin öyle yiyeceksiniz.
Kes dayıcım kes.
25
Hı, hı. Ondan
Şunları yok et.
24
Ortadan kes.
ya onu, onu hallet annem ya.
Kes birkaç dilim kes.
23 22 21 20 19
Ha.
Dur bak sunum tabağı yap.
18 17
Sunum tabağı. Hı.
Şunları yok edelim.
Ayıralım şöyle.
16 15 14 13 sen sadece kendini yiyorsun.
Ya, ya dur. Hı. Hallet.
12 11 ay ne biçim oldu ay Allah'ım. 9 8 7 6 5 4 3
Hmm, hmm. Ulan!
Yer.
2 1 0 bitti.
Yerde çiğ köfte var. Tamam şunu düştü.
Benim Masterchef izlediğim nasıl belli görüyorsun hemen kaldım.
Ben bir tane yiyebilirim.
Abla Emir Rüzgar gelin. Yemin ediyorum verin bakalım tabakları. Yani
Ay bir şey söyleyeceğim. Nane niye koymadık? Bir saniye. Nane şey sos yapsam olur mu?
hadi bir tane koy tamam öyle şurada dursun tamam.
Hayır ya. E biz de 5 dakika istiyoruz.
Verin sizin tabağa verin.
Anne elimi taze.
Evet annem gelin. Almasam mı? Ha? Bu ne? Bu ne ben anlamadım.
Ben bir tane tadabilir miyim?
Hı hı.
Bu bizimkisi Hindistan usulü sushi.
Böyle yiyelim böyle ağzımıza atalım. Ay gerçek bunu bu arada nasıl yiyorlar biliyor musunuz? Şu sosa batırıp yiyorlar.
Biz içine koyduk.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de içine koydum. Bence tam kıvamında olmuş. Bir bak eğer isterseniz üstüne tekrar sos yapabilirim.
Ben bir tadacağım sadece.
Rüzgar? Rüzgar ağzına ne oldu?
Anne dur yeme. Anne şunu görsünler bir.
Tamam.
Tamam.
Ben rüzgar yedireceğim.
Rüzgar koş Tubi'yi de çağır.
Ya evet hayır.
Yiyeceğiz ya biz de yiyelim.
Tubi gelsin.
Hayır. Bir görsünler önce sizi.
Önce sunum tamam.
Yani sizinkini görmesine gerek yok
Sunum yanında.
Yani parlıyoruz yani.
gerçekten ama.
Bir, bir şey kazandınız diye hemen havalara girdiniz ya.
İlk defa bir şey de kazanın yani. Ama çocuklar bizi tutarlar.
Neredeler?
Hadi bakalım.
Rüzgar.
Söylemeyelim o zaman kimin olalım.
Rüzgar beni tutmuyorsan bu hafta benimle oyun oyna. Bizi tutarsanız 10 bin lira vereceğiz.
Bir şey değil mi? Biz de yiyoruz bu arada karnımızı doyurduk.
Bir şey söyleyeceğim. Beni tutan Rüzgar. Size de veriyorum müjdeyi. Bizi tutanlara 250-250 bölüştüreceğiz.
Böyle bir şey yapmayacağız.
Nedir son durum?
Abla iki tabak.
Oy o ne?
Şu an Tubi'nin yanında olmak istemezdim.
Sence hangi tabak kimin abla?
Tabii ki bu canların.
Bu da rüyaların. İkisinden de tatmak zorundasın.
Sadece tıkanıyorum sanırım.
Şunu öncelik kullanıyorum.
Yapmasaydık keşke.
Heyecan yaratma söyle. Nasıl olmuş?
Reklamlardan sonra.
Güzel.
Bak bir
Bir de şunu dene. Bunu
Bir de
bandını ek.
nasıl deneyeceğim bilmiyorum
bunu dene.
Tubi ekmek de getireyim ekmek banarız.
ama.
Bak bu bu özel bizim özel spesiyelimiz.
Bu ne ya? Bunu da böyle yapayım.
Bak salaş biz görüntüye önem vermiyoruz.
Ne salaşı be yapamadın.
Lezzete lezzete önem veriyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi onlar minik aldım ya.
Ha.
Harcı dışında ya. Daha çok cips aldı. O yüzden bu daha lezzetli geldi.
Hayır ya mızık mı? Hayır öyle şey mi olur? Cipsini onunla oradan aldın. O
Bak.
Bir saniye buradan cips
cips yoktu ki.
Anne bir şey diyeceğim.
almayacaksın.
Ona soruyoruz.
Şurayı al ısır tamam mı?
Evet onu öyle ısıracağım.
Lezzet tamam diyorsan okey. Bu ne? Buna da banayım, buna da banayım. Kendime göre lezzetlendireyim sonra da bunu beğendim.
Sen
Yok öyle.
Sana ne kardeşim?
sen sen
Buradan alacaksın.
Hayır abla öyle yok.
niye jüriye karışıyorsun ya olur mu? Bu ne saygısızlık ya jüriye.
Sizde de batırdı. Sizde de buna batırdı.
Canım kuzenim.
Al Derya gel kardeşim lezzet gör.
Bir şey diyeceğim. Sizinki.
Dur bir dakika.
Lezzet gör.
Dur ben
Bak
Vallahi lezzet olarak sizinkini beğendim ama.
gerçekten şu sosla çok seviyorum. Dur.
Tamam tabii biz anladık seni ya. Biz şu an şampiyon olamasak da, bölüşmek kazanamasak da ben bu ailede gelinim diye şu bana yapılan. Neden beni seçmedin?
Çok güzel. Bu güzel.
Ben ben bak ben ayrımcılık yapmam. Yani kimseye öncelik tanımam.
Hangisi güzel?
Kuzenim, canım. <laughs> Ama şimdi nereye gidersen git sizinkiler kazanır.
Bu gerçekten iyi. Kardı bak şu sosa batırsana.
Aa, güzelmiş oğlum hakikaten.
Bak gel. Aç.
Yok yok onlarınki kazanır şimdi. Şaka bir yana.
Al.
O zaman sunum tabağı.
Gerçekten bu işe mi girsek acaba?
Yanlış videodan başlayacağım artık buna devam.
Yok yok can şeyler e, onlar kazandı. Görsel olarak da çok iyi. Daha çok cips koyarsan daha da güzel yerim onu yani.
Evet.
Evet.
Ben de şöyle sıkayım devam edeyim.
Yani haksızlık olmasın.
Başak videoyu bitirsin.
Arkadaşlar biz yiyoruz.
<laughs> Efe de kendinkini bıraktı.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O kadar övdünüz bakalım ne kadar güzel.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Sosa ban sosa.
Hmm.
Herkese afiyet olsun.
Sonra
Deneyin arkadaşlar. Sadece bir Doritos gerekiyor. Biz dışarıdan şey aldık çiğ köfteyi.
Yani sanki sadece Doritos'lu oldu ya. Arkadaşlar çiğ köfte de almanız lazım. Ben yapmanız lazım.